Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Keyifleriniz nasıl, yerinde mi? Bugün sizlere harika bir yıldızname falı hazırladım. Sizlerin niyetine, bütünün hayrına. Bu arada hayırlı cumalar diliyorum. Umarım keyifleriniz yerindedir. Beni soracak olursanız arkadaşlar, yorum yapan, beğeni atan, kanalıma abone olan herkese duacıyım. Umarım bütünleşeceğimiz, uyumlanacağınız bir yıldızname falı olur. Olumluları lütfen kabul edin, olumsuzları da evrene gönderin gitsin. Kolektifin en yüksek hayrına, şu an beni kim izliyorsa, kim dinliyorsa, hangi zamandan itibaren izliyorsa o zamana ait şifalanacağı bir yıldızname falı olsun. Hadi bakalım, ben niyetimde genel olarak niyetlendim. Sizler de niyetinizi, dileğinizi tutun. Videomun sonuna kadar izleyin arkadaşlar. Beğenin, yorum yapın ve kanala desteklerinizi esirgemeyin lütfen. Aldı verdi dengesini koruyalım. Bu arada daima abonelerim var. Çok güzel yorumları, çok güzel video hakkındaki düşüncelerini belirtiyor. Ayrıca onlara teşekkürlerimi iletmek istiyorum. Hadi bakalım, bugün sizlere neler bekliyor? Şöyle bir açalım ve başlayalım. Öncelikle belirtmek istediğim arkadaşlar, biriyle muhabbetiniz kesilmiş. Bu yedili bir vakit olarak gözüküyor. 7 gün öncesi, 7 hafta öncesi, saat 7'de de olabilir, ayın 7'si de olabilir. Bir muhabbette problem gözüküyor. Fakat bu probleme iki kişi girmiş. İki kişinin müdahalesi doğrultusunda bu muhabbet biraz tarafların birbirine sırtını dönmesine vesile olmuş, seslerin yükselmesine, öfkelenmesine, fevrileşmesine vesile olmuş. O iki kişinin isminin içinde G, C, E, T var, P var, R var. Bir de K harfi var arkadaşlar. A harfimiz de mevcut. Diğerinde ise D harfi var, L harfi var, U ile O var, A ile Y var arkadaşlar. İsminde, soy isminde uyarlanabilirsiniz. Aslında isimler çıkıyor ama ben böyle kodlamak istedim. Sizler kendinize uyarlayabilirsiniz. Genel olunca arkadaşlar, kolektif olunca böyle paylaşmak istedim. Aslında tüm kalbinizle, tüm varlığınızla karşınızdaki kişiye büyük bir anlam yüklemişsiniz.
O sizi seviyor, size değer veriyor, sizi önemsiyor. Bu sevgili olabilir, evlat olabilir, arkadaş olabilir, iş arkadaşı, mesai arkadaşı, apartmandan bir komşunuz, can bağı, kan bağı da olabilir arkadaşlar. Aslında sizi seviyor, size değer veriyor ama o iki kişinin söylemleriyle bağlantılı araya bir mesafe, bir soğukluk girmiş, bir anlaşmamazlık girmiş. Bunu kısa sürede bir şeyin vesilesiyle, bir düğün olur, cenaze olur, bir bayram olur, bir toplantı olur. Bir şeyle bu durumu aşacaksınız. Tarafların, o iki kişinin sizin hakkında sizin söylemediğiniz kelimelerle bağlantılı konuşmalar yaptığı için araya böyle sıkıntılar girmiş. Fatih isminde tanıdığınız var mı? Murat isminde tanıdığınız var mı? Mehmet isminde tanıdığınız var mı? Mustafa isminde tanıdığınız var mı? Bu kişilerin bir ortaklık, kendi işlerini yapıyorsa ya da bir konu hakkında bu kişiden fikir alışverişinde bulunuyorsanız ikili bir süreç içerisinde bir fikir anlaşmazlığına düşeceksiniz bu kişilerle. Bu erkek olabilir, yani beni izleyen izleyenim erkek olabilir, bayan olabilir, hiç fark etmez ama isimlerimiz bu şekilde çıkmış. Hafız çıkmış, soy isminde Güç olabilir, Özdemir olabilir arkadaşlar. Bakalım. Öz olabilir arkadaşlar. Öz de çıkıyor. İsmine, soy ismine, bu isimleri ve soy isimlere bakabilirsiniz. İkili bir vakit içerisinde veya saat 2'de ya da 2 sizin uğurlu sayınız olabilir, şans numaranız olabilir. Konu her neyse bir çözüme ulaşılacak arkadaşlar. Çok fazla sıkıntıların içinde kalmışsınız, çok fazla problemlerin içinde kalmışsınız, çok fazla çıkmazların içindesiniz. Bu aralar kendinizi bir çıkmazın içinde görüyorsunuz. Biraz daha sabretmeniz gerekiyor. Cuma gecesi olarak gözüküyor ama Cuma gecesinden 10 gün sonrayı bir sayın arkadaşlar. Yani bugünden itibaren bir 10 gün saymanız gerekiyor. Ya Kerim ya Rahim esmalarını da sürekli okuyun. Kendinizi rahat hissedesiye kadar, bir rahat nefes aldığınızı hissedesiye kadar devam etmeniz gerekiyor bu esmaları okuduğunuz sürece. O içinde bulunduğunuz girdaptan kurtulacaksınız. Şunu belirtmek istiyorum. Çok değer verdiğiniz, kumralımsı, hafif böyle beyaza çalan teni olan 3 tane bayan var burada. Biri hafif böyle kumralı ağır basıyor ama diğer ikisi beyaz tenlerde.
Bir yanlış anlaşılmaya mal verilmiş. Oradan zincirleme bugüne kadar gelinmiş arkadaşlar. Sırtınızı yaslamak istiyorsunuz ama sırtınızı yaslarken bile arkanıza baktığınız bu üç kişiye güvenmek istiyorsunuz. Ama nedense o üç kişi bir arada, siz teksiniz, tek bir şekilde ilerliyorsunuz. Ama onlar sizin ona ne kadar değer ver, onlara ne kadar değer verdiğiniz, onlara ne kadar iyiliğini istediğinizi bir şekilde anlayacak arkadaşlar. Belki sizi hep ağlatmış olabilirler, hep üzmüş olabilirler, hep kırmış olabilirler. Ama sizin değerinizi zamanla anlayacaklar. Özellikle isminde K, G, M, F, R ve Y harfleri, S harfleri bulunan izleyenlerim biraz daha sabretmeniz gerekiyor. İstemeden, beklenmeden borcun içine girmişsiniz. Bu borç sizi biraz bu aralar zorluyor. Ya ben öderim gibisinden bir hesaplamasızca bir şey aldınız, hanenize yeni bir şey soktunuz ya da bir şeyin altına girdiniz. Ama biraz sizin zorluyor olarak gözüküyor arkadaşlar. Rızkınızı arttırmak için, bu sıkıntılardan kurtulmak için hazır böyle esmalardan gidiyorken sabah namazı, namaz kılan izleyenlerim özellikle sabah namazından sonra 100 defa La ilahe illallahul melikül hakkul mübin Muhammedin Resulullahu sadıkul vadul emini 40 gün boyunca okuyabilir arkadaşlar. Rızklarındaki artışı görecekler. Denenmişleri veriyorum. Bir kapı sizin suratınıza kapanmış. Bu kapıya her gitmediğiniz anda, özel an olabilir, özlediğiniz an burnunuzun direği sızlıyor arkadaşlar. Yalnız o kapıdan geçmemenizi sağlayan bir kişi olmuş arkadaşlar. Yapılmış bir şey var. Mavi bir kapı özellikle. Mavi bir mavimsi, lacivertimsi de olabilir. Bu kapıdan aslında sağ ayakla girseymişsiniz bir sıkıntı olmayacaktı. Sol ayakla girince yapılan uygulama ters olduğu için arada bir sıkıntı yaratmış. Baba kapısı olabilir, kardeş olabilir, arkadaş olabilir, sürekli destek gördüğünüz bir iş kapısı olabilir. Lakin sizin buraya girmemeniz için, bereketlenmemeniz için, buradan faydalanmamanız için, moral bulmamanız için, sizi kötüye sürüklemek için yapılmış bir kötü enerji var arkadaşlar. Bu yapan kişinin isminin içinde H var, F var, Z var, A var, N var arkadaşlar. Ü ile U gözüküyor. Bir de F demiştik. I var arkadaşlar. I ile I. Ben çok En fazla arkadaşlar isminde bulunan H ile F harfi çok net ve belirgin şekilde gözüküyor. Terfi bekliyor olabilirsiniz. Rütbe için, bir terfi için beklentiniz olabilir arkadaşlar. 10. aya kadar, 10. ay gözüküyor arkadaşlar. Biraz uzun bir zaman olabilir. Belki 10. ayı yeni geçirdiğimiz için veya 10. aydan itibaren bu beklentiniz vardır. Ama bir türlü işler yoluna girmemiştir. İşte şu borcu ödeyeyim, şunu kapatayım ya da işte o emekli olursa yerine beni getirecekler gibi böyle bir terfi, rütbe olarak beklediğiniz bir durum var. 10 vade çıkmış, belki ayın onları olabilir. Bu falı izledikten sonra onlu bir süreçte olabilir. 10 gün sonra, 10 hafta sonra ama onlu bir süreç çıkmış. Terfi olmuş bir şekilde gözüküyorsunuz. Biraz beklemeniz gerekiyor ama yani o kadar güzel kalbiniz var ki böyle tüm kalbinizle, tüm enerjinizle neyi niyet ettiyseniz işle alakalı, neyi niyetlenip bu fala dahil ettiniz bilmiyorum ama kalbinizin güzelliği ne olursa olsun sizi o sıkıntılı andan çıkaracağını belirtiyor arkadaşlar. Rahat olmanız gerekiyor. Kalbinizi sakın içine böyle fesatlandırmayın, kötü düşünmeyin, kötüye dair düşünceler geçirmeyin. Çünkü niyetiniz, dileğiniz aslında özünde çok güzel. Hep böyle olumsuz olan, olumsuz giden durumları olumluya çevirmekten artık yorulmuşsunuz. Oğlunuzun, kızınızın arkasını toparlamaktan, eşinizin arkasını toparlamaktan, iş yerindeki arkadaşlarınızın arkasını toplamaktan, eşiniz, dostunuz, konu, komşu hep böyle bir yama görevi görmüşsünüz. Yani neresi açıksa orayı hemen kapatmaya çalışmışsınız. Yükleri omzunuza almışsınız. Artık sinir olarak, ruhsal olarak, psikolojik olarak bir çöküş üzerinize belirtilmiş. Onları mutlu görmek sizi mutlu etmiş ama kıymet bilinmemiş, değer görmemişsiniz. Bu da sizi fazlasıyla üzmüş. Bunu da ilerleyen zamanlarda anlamışsınız. Diyelim ki evinize bir misafir gelmiş, çocuğunuz küçük, çocuğunuzdan feragat etmişsiniz, onca hazırlıklar yapmışsınız zamanında. Ama aradan zaman geçmiş, onların bu emeğe, bu değere layık olmadığını anlamışsınızdır. Evladınız için çalışmışsınızdır, çabalamışsınızdır. İyi bir mevki sahibi olsun, iyi bir yuvası olsun diye kendinizden ödün vermişsinizdir. İşte gelininize en iyileri yapmak için, damadınızın onure etmek için, kızınızı mutlu etmek için hep böyle çaba halinde görmüşsünüzdür. Ama nedense o eşini gördükçe, o da hanımını gördükçe, sizi böyle biraz geri plana ettikçe siz kendinizi Ötelenmiş olarak hissetmişsiniz. Geriye atılmış olarak hissetmişsiniz. Biraz kıskançlık ister istemez biraz böyle burukluk duygusu üzerinize fazlasıyla hakim olmuş arkadaşlar. Biraz zor süreçlerden geçiyorsunuz bu yüzden. Ama tarih vermek gerekirse arkadaşlar 11 ayrı çıkmış, 53 ayrı çıkmış. Bu tarihlere bir bakın derim, rahatlayacağınız, ferahlayacağınız, artık bazı şeylere takılmayacağınız sürece gireceksiniz. Üzerinize fazlalıkla, fazlasıyla hatta nazar enerjisi var. Çok fazla kendinizi o buhramın içine sokmuşsunuz. Söylemlerinizle yapacağınız şeyi söylemişsiniz ama bir türlü olmamış. Aslında olacak işiniz bile hep böyle girdaba girmiş. Sizi kıskanan bir veya iki kişi gözüküyor arkadaşlar. Ya tekli konuşmanızda ya da iki kişinin karşısında yaptığınız konuşmalarda hep böyle onlar yüzünüze gülmüş, o çok güzel, harika şekilde size her ne kadar destekçi olarak gözükse de içten içe kıskançlıklar, fesatlıklar hakim olmuş arkadaşlar. Özellikle isminde K, S, L, F, T harfleri bulunan, R harfleri bulunan kişiler fazlasıyla böyle nazar enerjisini size geçirmiş siz değerli izleyenlerim. Çok fazla bir negatif enerji gönderebilme özelliğine sahipler. Belki kendileri bu özelliğinin farkında bile değiller. İstemsizce belki bu duruma düşüyorlar ama bu kişilerin nazarını fazlasıyla üzerinize almışsınız. Biri hafif böyle kıvırcık saçlarda, diğeri de hafif dalgalı saçlar olarak gözüküyor arkadaşlar. Mal, miras, hukuk konusunda fazlasıyla haksızlığa uğramışsınız. Beklentiniz olan tazminatınız, emekliliğiniz, durum her neyse biraz zor bir şekilde elde edeceksiniz. Ama ne olursa olsun hak yolunu bulacak arkadaşlar. Bunun için de beşli bir süre var. Mayıs ayından itibaren artık böyle rahatlama süresine, evresine geçeceksiniz. Şifa bekleyen izleyenlerim var. Hamile kalmak için, evlenmek için neler yapılmasını merak eden izleyenlerim var. Kaçıncı dakikadayız? 14. Biraz arkadaşlar bunları bahsetmek istiyorum. Çünkü hem yorumlarda belirtiyorsunuz, hazır böyle aklıma gelmişken, hem de isteklerinizdeki enerji bana yansıyor. Şifa bekleyen izleyenlerim Ya Şafi esmasını sürekli çekebilir. En basit arkadaşlar, Ya Şafi esmasını sürekli çekebilir. Hamile kalmak isteyen izleyenlerim de Mülk suresini sürekli okuyabilir arkadaşlar. Mülk suresini okuyabilirsiniz. Ama onun haricinde her gece Ya Allah, Ya Vehhab, Ya Rezzak, Ya Fettah, Ya Halık, Ya Musavvır, Ya Bedi esmalarında okuyabilirsiniz. Siz değerli izleyenlerim, evlenmek isteyen izleyenlerim de Ya Fettah esmasıyla kısmetini açabilir. Ayrıca 21 tane Haşr suresini de okuyabilir. Temiz su olabilir, gül suyu karışımını olabilir. Bu okumalar esnasında amber tütsüsü de yapabilirsiniz. O gül suyuyla suya okuduğunuz 21 adet Haşr suresini arkadaşlar 7 cuma kendinize sürün. Emin olun ki çok güzel bir şekilde kiminle bağ kuramıyorsanız, kime karşı enerjinizi pozitif yönde geçiremiyorsanız, özellikle evlilik yönünde olan izleyenlerim birebir etkisini göreceksiniz. Bu arada kötü alışkanlıkları, alkol gibi kötü alışkanlıkları olan, farklı kötü alışkanlıklar kullanan yakınlarınız veya sizlerden varsa ben kurtulamıyorum veya kurtaramıyorum diyen izleyenlerim vardı arkadaşlar. Onlara da bağımlı olan kişiye ait atlet olabilir. Onun üzerine geçirebileceği gömleği olabilir, tişört olabilir, sweatshirt olabilir ama üst olarak arkadaşlar, alt olarak değil, üst olarak aklınıza ne geliyorsa ya da elinize ne geçirebiliyorsanız en basit yöntem atlet olabilir, giyebileceği bir tişört olabilir ama onun teninden kullanılmış bir eşya olarak almanız gerekiyor. Yani yıkanmış olabilir ama onun daha öncesinde o eşyayı kullanmış olması gerekiyor. Eğer olmazsa etkisi yok arkadaşlar. Çünkü ona ait, o mal benim demeli yani. O gömlek olabilir, atlet olabilir. Demin de dediğim gibi sweatshirt olabilir ya da bir ceket olabilir. 1001 adet İhlas Suresi, 333 adet Ayetel Kürsi, 1001 adet Salat-ı Münciye okunur arkadaşlar. O giysinin üzerine. O kişi onu giyer. Arındıktan sonra kişiye her gün 100 adet Salat-ı Münciye okumayı devam etmeniz gerekiyor. Ta ki emin olasıya kadar siz değerli izleyenlerim. Emin olduğunuz sürece zaten Rabbimin izniyle o kötü olarak düşündüğünüz içeceklerden uzaklaşmış olur. Bunun için çok huzursuz olan abonelerim var. Huzurum kalmadı veya maddi olarak yetiştiremiyorum, ruhen sıkıldım, psikolojikman dipteyim diyen izleyenlerim var. İnşallah şifa olur arkadaşlar. Son kez çok fazla zamanınızı almak istemiyorum. Son kez arkadaşlar bir işte başarı, özellikle kendi işinde başarı elde edemeyen izleyenlerim varmış. Onların ne yapması konusunda sürekli yazıyorlar. Eğer bir iş yeriniz varsa arkadaşlar, eğer bir işte terfi almak, ön planda olmak ya da kendi işinizi yapıyorsanız maddi anlamda güzel gelir elde etmek isteyen izleyenlerim bir avuç toprak alıp mavi, temiz, yeni satın alınmış bir kumaşın içine koyar. Üzerine 21 adet Yasin suresini okur. Kendiyle taşıyabilir. İş yeri varsa iş yerinde bırakabilir. Emin olun ki aradaki değişikliği, yeniliği fark edeceksiniz. O kadar güzel, etkili bir vefk ki bu arkadaşlar. Uygulamanızı tavsiye ediyorum. Temiz, hiç kullanılmamış bir mavi kumaşın içine temiz bir avuç toprak, üzerine 21 adet Yasin suresini okuyup kapatmanız, kendinizde taşımanız ya da iş yerinizde bulundurmanız yeterli olacaktır. Son kez bakalım niyetle alakalı, niyetinizde neler var? Arkadaşlar iki tane niyet geçmiş. Biri kısmetinizle alakalı, biri haklı olduğunuz konuda kazanıp kazanmayacağınızla alakalı ya da bir işle bağlantılı beklentinizle bağlantılı. Kısmetle alakalı 29 ve ayın 30'ları gözüküyor. Özellikle 89 doğumlu olan izleyenlerimde kısmetlerinde bir açılma, bir ilerleme ya da ayın 8'inde 9'unda doğan ya da doğum tarihlerinde 8 ve 9 rakamları olan ya da 8. ayda 9. ayda doğan izleyenlerim özellikle kısmetlerinde büyük bir ilerleme kaydedecekler. İlişkilerindeki problem, sıkıntı, konu, durum her neyse de onun önü açılacak arkadaşlar. Sizin için de belki olumlu gelişebilir, belki olumsuz gelişebilir ama bir netlik kazanacak. Bununla alakalı söyleyebilirim. Haklı olduğunuz konu, eğer bir iş beklentiniz varsa bununla ilgili gelişmelerde ise siz değerli izleyenlerim, biraz hızlı ilerlemese de sanki böyle bir 3 ay ertelenme ya da bir şeyle bağlantılı bir ertelenme, evrak olmayabilir ya da tarafların biri gelmeyebilir ya da bir konuda anlaşamayabilirsiniz. Sanki böyle bir ertelenme, ötelenme gözüküyor. Eğer böyle terfi, rütbe, işle alakalı bir durum, bir beklentiniz varsa niyetinizde, dileğinizde, bununla ilgili de biraz zaman beklemeniz gerekiyor arkadaşlar. Altılı ve ikili bir süreç çıkmış. Hakkınızda hayırlısı olsun. Bugünlük yorumlamalarım bu yöndeydi siz değerli izleyenlerim. Beni buraya kadar dinleyen, izleyen herkese ayrıca teşekkürlerimi iletmek istiyorum. İzmir'den herkese böyle kucak dolusu selamlarımı, sevgilerimi yolluyorum. Dün hatta videonun sonunda ufak böyle bir şifre vermiştim. Onu da uygulayan izleyenlerime de selam olsun. Hepinizin yorumlarını gördüm. Ayrıca mutlu oldum. Sizin de cumanız mübarek olsun. Şimdiden cumanız hayırlara vesile olsun inşallah. Hoşça kalın canlarım.